Arkadaşlar selamünaleyküm. Aidin Salih ile alakalı olarak ikinci ama kısa bir video çekmeye karar verdik. Malumunuz biz 50 dakikalık kadar bir video yapmıştık. Bazı hadisleri inceledik, kitaplarından pasajlar okuduk ve bu kadının uydurma hadis kullandığını, senedinin dahi olmayan hadisler kullandığını ifade etmiştik. Videomuzun altına yorumlar geldi. Yorumlara baktığımızda da elle tutulur bir yorumdan söz etmek mümkün değil arkadaşlar. Çünkü bir, kadının kullanmış olduğu şekliyle rivayetler kitaplarımızda yer almıyor. İki, kadının kullanmış olduğu rivayetlerin, işte daha doğrusu aslında bizim incelediğimiz şeklinde söylüyorum. Rivayetler zaten bağlamından da koparılan rivayetler de var. Yani bunun içerisinde bizim değerlendirme içerisine almadığımız bizim kitaplarımızda geçen sahih hadisler de var ki bu noktayla alakalı olarak efendim bize sürekli Yunus Macit Hoca'nın kitabından bahsettiler. Yunus Macit Hoca'nın kitabından kaynak göstermeye çalıştılar. Yunus Macit Hoca'nın kitabını da okunmadığını görüyoruz arkadaşlar. Yunus Macit Hoca'nın kitabı bu. Bu kitabı biraz bulmak zor gördüğüm kadarıyla. Ben bunu ikinci elde bulabildim ancak. İnceledik. Bu kitabın hepsiyle alakalı bir yorum yapmayacağım. Ama şunu söyleyebilirim ki Yunus Macit Hoca daha iyi niyetli yaklaşmış. Bir rivayeti gördüğü zaman bu rivayet ya şuradaki rivayete benziyor. O dolayısıyla şuradan da kaynak verebiliriz şeklinde bir yaklaşımla hadisleri numaralandırmış ve numaralandırmaya istinaden hadis bir örnek verelim. İşte sahih demiş, efendim hadis 8 uydurma demiş gibi gibi bu şekilde bir şeyler söylemiş arkadaşlar. Baktığımızda da Aidin Salih bir kısmında hadisleri de böyle meczediyor, yorumlarıyla beraber de kullandığını örnekler var. Birkaç tane de şimdi örnek vereceğim. Sonrasında Yunus Macit Hoca'nın kitapla alakalı olarak son değerlendirme yazısını söyleyeceğim. Yani bu konunun da daha fazla uzaması kanaatinde değilim. Ve bir de ilave olarak da kaynaklarla alakalı olarak kısa bir bilgi verip, yani böyle bir şey söylendiği zaman sanki mal bulmuş Mağripli gibi davranan arkadaşlar var. İşte şurada var, şöyle var, şöyle var ama her kaynağı nerede nasıl şekilde kullanması gerektiğini bazı arkadaşlara anlatmamız gerekecek anladığım kadarıyla. Dolayısıyla bu konuyu biraz daha irdeleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi bu Yunus Macit Hoca hadisleri dediğimiz gibi numaralandırmış mesela. Bakın mesela hadis 4'te diyor ki her hastalığın temelinde tokluk vardır. Bu hadise direkt arkadaşlar mesela uydurma demiş. Sonrasında arkadaşlar hadis 6 var ki bu konuyla alakalı da işte bana da eleştiri sunulmaya çalışıldı. Orada diyor ki pis boğaz ve göbeği büyük olan cennete giremez şeklinde arkadaşlar bir hadis yok. Ama efendim Ramuzel hadiste zayıf rivayetlerle işte cennete cevvaz, katı yürekli olan, hasis, adi adam, çetin ahlaklı, pis boğaz, insanlara gaddar, göbeği büyük kimse giremez şeklinde bir rivayet var. Arkadaşlar hadis ilmini eğer biliyorsanız, hadis ilmiyle ilgili bir bilginiz varsa bunun büyük bir hata olduğunu bilirsiniz. Böyle bir şey olamaz. Yani bir metni böyle tarif edemezsiniz. Metni komple alırsınız, metnin üzerinden inceleme yaparsınız. Zaten ben bağlamından koparmaları saymıyorum. Bir de Yunus Hoca'nın kitabının da vesilesiyle bir şey daha görmüş olduk ki kitabın 2008 baskısı var, bir de 2016 baskısı var. 2008 baskısında olan hadisler 2016 baskısında olmayan hadisler de var ki kendisi de değerlendirme yazısında söyleyecek. Tekraratlarıyla beraber 132 rivayetten bahsediyor Yunus Hoca. Biz tekraratları atıp bir sayı vermiştik bu nokta itibariyle. Mesela hadis 8'de şunu yapıyor arkadaşlar. Peygamberimiz çoğu zaman aç ve susuz dururdu. Hatta 3 gece arka arkaya karnını doyurdu olmamıştı. Şimdi bunun ilk kısmı, yani Peygamberimiz çoğu zaman aç ve susuz dururdu kısmı yorumdur. Peygamber aleyhissalatü vesselamın böyle bir şekilde durduğuyla ilgili bir elimizde bir şeyimiz yok. İkinci kısmına geldiğimizde ise hatta 3 gece arka arkaya karnını doyurdu olmamıştır şekline de Yunus Hoca bu nokta itibariyle arkadaşlar sahih demiş. Ancak bu rivayetin kaynağı itibariyle de arkadaşlar kaynağında şöyle geçmektedir. Bu kaynakta İbn Ebi Şeybe Musannef'te, efendim İbni Ravahe'nin Müsned'inde, Ahmet bin Hanbel'in Müsned'inde, Müslim'in Zühd kısmında diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem göçüp gidinceye kadar 3 gün arka arkaya buğday ekmeğinden doya doya yememiştir. 3 gece arka arkaya karnını doyurduğu olmamıştır ile 3 gün arka arkaya buğday ekmeğinden doya doya yememiştir kısmı arkadaşlar aslında hadis ilmi açısından farklılık arz etmektedir. Dediğim gibi işte Yunus Hoca bu nokta itibariyle iyi niyetle yaklaşmıştır. Ya böyle demiş olabilir şeklinde yaklaştığı konular da var. Bunlarla alakalı olarak Yunus Hoca'ya söyleyebileceğimiz bir şey yok. Güzel bir çalışma olmuş, faydalı bir çalışma olmuş. Zaten bu kitabı okuyan bir kimsenin Aydın Salih'in kitabına ehemmiyet vermesini ben düşünemiyorum. Şu açıdan düşünemiyorum arkadaşlar. Yani kadının zaten ayetleri bağlamından koparıp kendi ortaya koymuş olduğu tezine delil teşkil ettirmek için kullandığını gösterdik. Hadislerle alakalı da uydurma ve kaynaklarda olmayan rivayetleri kullandığını da göstermiştik. Yunus Hoca da bunları belirtiyor. Şimdi değerlendirme yazısında daha net anlayacağız. Dolayısıyla bu kadın bu noktalarda saptırma yapıyorsa sağlık noktasında da kim bilir neler yapmıştır arkadaşlar. Bunların örneklerini de çok vermek istemiyorum. Ondan sonra altına bir sürü sağlıkla alakalı şeyler gelecek. Biz de bunlara cevap vermekle açıkçası uğraşmak istemiyoruz. Çünkü Aydın Salih ekibinin çok ilginç bir hasleti var arkadaşlar. Yani modern tıbbın bulduğu bir şeyi kabul etmemek için kendi hocalarının söyledikleri ne kadar absürt de olsa bunu kabul etme yönünde bir hareket sergiliyorlar. İlginç bir şekilde de kaynak olarak kullanmış oldukları kaynaklar bile onlara muhalefet etmektedir arkadaşlar. Yunus Hoca bir değerlendirme yazısı yazmış ve sayfa 238'de arkadaşlar.
Bizim aktaracağımız kısım itibariyle diyor ki rivayetlerin sıhhat derecesi hakkında şu tespitlerimizi söyleyebiliriz. Yazar eserinde mükerrerleriyle birlikte 2008 baskısında 125 adet, ayrıca sadece 2016 baskısında 7 adet olmak üzere 132 rivayete yer vermiştir. Tespitlerimize göre kendileriyle amel edilebilir makbul rivayetlerin sayısı 34'ü sahih, 4'ü hasen olmak üzere 38'dir. Bunların dışında eserde 44 kadar rivayet hakkında uydurma, 40'da zayıf veya aşırı zayıf hükmü verildiğini belirtmeliyiz. Eserde geçen 11 kadar rivayetin kaynağı aslı ise bulunamamıştır. 11 rivayetin kaynağı aslı bulunamamıştır. Bakın Yunus Macid'in kitabından bunu bulabilirsiniz. Biz bunu ara ara belki shortslar şeklinde paylaşabiliriz. Bu kaynağı bulunmayanlarla alakalı. Ona da bakacağız. Ayrıca 15'i farklı rivayetlerin birleştirilmesi suretiyle nakledildiğinden farklı değerlendirmeler içermesi veya tek bir rivayet hakkında değişik hükümler verilmesi dolayısıyla sıhhat yönünden durumları netleştirilemeyenler söz konusudur. 15 tanesi de arkadaşlar ne yapılmış? Farklı rivayetler meczedilmiş, birleştirilmiş ve farklı değerlendirmeler içermesi noktasından dolayı da değerlendirmeye alınamamış. Buna göre 132 rivayetten sahih ve hasen olanların sayısı 38 olup kendileriyle amel edilebilir nitelikteki rivayetlerin sadece %28.78'e ulaşmaktadır. %28.78'i amel edilebilir noktadadır arkadaşlar. Uydurma olanları ile kaynağı ve aslı bulunmayanlar 55 sayısı ile %41.66'sını, zayıf ve aşırı zayıf olmak üzere %24'ü %18.18'ini oluşturmaktadır. Bazı alimler belli şartlara bağlı olarak amellerin faziletleri konusunda zayıf hadislerle amel edilebileceği yönünde kanaat belirtmişlerse de bu tür rivayetlerin sağlık gibi önemli bir konuda dikkate alınmasının doğru olmayacağı açıktır. Böylece yazarın eserine aldığı rivayetlerin 79'u yani %59.84'ü ile uzmanlarınca faydalı olduğu ayrıca tespit edilmemişse amel etmekten uzak durulması gerekmektedir. Burada Yunus Hoca'nın söylemiş olduğu hani bununla alakalı tıbbi bir değerlendirme vardır ve tıbbi değerlendirme sonucunda bu yapabileceğim, bu kullanabileceğimiz bir efendim ne bileyim bir kürdür, bir şeydir. Bu noktada kullanılabilir olduğunu gösterir. Ancak bu gene de bunların hadis olduğunu göstermez. Ayrıca farklı metinlerin birleştirilmesi yani telfik yoluyla nakledildiği anlaşılan %11.36'sına tekabül eden 15 adet rivayetinde kendi içlerinde ayrı ayrı değerlendirilmesi söz konusudur. Bir başka açıdan sahih ve hasen de olsa, bakın sahih ve hasen de olsa fertlerin özellikle tıp konusunda bir uzman desteği almadan bu hadislerin içeriklerine göre kendi kendilerini tedaviye yeltenmeleri uygun değildir. Olması gereken söz gelimi Hz. Peygamber'in bir dava hakkında verdiği hükmün geçerli olması için aynı hükmü özelde bir hakimin de verilmesi gerektiği gibi sağlıkla ilgili açıklama ve tavsiyelerinin geçerli olabilmesi için de bir hekimin kişi özelinde yapacağı tavsiyelere uyulmasıdır. Çok basit bir şey söyleyelim arkadaşlar. Mesela Bir kimse bir kimseyi öldürdü. Yani öldürülenin velisinin bu kimseyle alakalı olarak 3 hükme varma şansı vardır. 1. Kısas. 2. Diyet. 3. Af. Şimdi bu kimse gitse ayette okusa ve bu 3 hükmü bulsa ve bu 3 hükümden ilkini uygulasa, gitse kişiyi öldürse bu İslam fıkhında caiz midir? Caiz değildir. Neden? Çünkü kendisi hüküm vermiştir. Kendi hüküm veremez ki. Kadının huzurunda çıkacak ve diyecek ki ben kısas istiyorum diyecek. Kısas hükmünü kadı verecek. Ben ayette gördüm, uygulayayım. Böyle bir dünya var mı? O zaman kan davalarını ne yapacağız? Kan davalarının önüne nasıl geçeceğiz? İslam'da kan davası haramdır. Mahkemeye verirsin. Mahkeme sonucunda mahkemenin vereceği karar vardır. Mahkeme de kararı verirken sana sorar. Çünkü 3 ihtimalin vardır. Yani işin detaylarında farklı farklı konular olmakla beraber 3 ihtimalden bir tanesini seçersin. Aynı şekilde bu tıpla alakalı da Nebi Aleyhisselam bununla ilgili bir şey söylemiş, şöyle söylemiş, böyle söylemiş. Ama Nebi Aleyhisselam bunu ne zaman, ne için söylemiş, kim için söylemiş, hangi hasta için söylemiş, hangi hastalığın tedavisi için kullanmak için söylemiş. Bu arada sahih ve hasenler için söylemiş. Zaten uydurma rivayetlerle alakalı kesinlikle konuşmuyorum. Onlarla ilgili yapabilecek bir şeyimiz yok. Ne için söylemiş? Yani örnek verelim. Şu meseleyle alakalı işte deve sidiği ve süt meselesiyle alakalı olarak Nebi Aleyhisselam Medine'ye gelen bir kavim var ve bu kavime diyor ki sütün içerisine biraz deve idrarı karıştırın için ve vücudunuzdaki o şişkinliği bir şekilde giderecektir diyor ve adamlar bu konuyla ilgili şifa buluyor. Siz şimdi karnı şişen herkese bunu tavsiye edebilir misiniz? Mümkün değil. Böyle bir şey yok. Bu rivayet itibariyle sahih bir rivayettir. Ama bunu karnı şişen herkese tavsiye edemezsiniz. Bir doktor huzurunda doktorun kontrolü vesilesiyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Dolayısıyla arkadaşlar bu kitapla alakalı olarak değerlendirmemizi yapacak olursak kitap arkadaşlar baştan sona rivayetlerin kahir ekseriyeti itibariyle hezeyanlarla dolu bir kitaptır. Ayetler bağlamından koparılmıştır. Kaynak olarak da arkadaşlar hani bir kaynakları da inceleyecek olursak videomuzun altında da böyle yorumlar geldi. Yok Ramuzel Hadis'ten geldi. Suyuti'nin Cami-ü Sagir'inden geldi. Arkadaşlar benim evde Cami-ü Sagir var 7 cilt. Ramuzel Hadis var 2 cilt. O kaynakları biz de belli ölçülerde taramışlığımız var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir hadis zaten açık söyleyeyim, İlk dönem kitaplarında eğer bu hadisi göremiyorsanız, son dönem kitaplarında görebiliyorsanız, daha geriye gidemiyorsanız, yani Ahmet Ziyaüddin Gümüşhanevi'nin eseridir Ramuzel Hadis. Ramuzel Hadis'in daha ötesine gidemiyorsanız, efendim ne bileyim bir Taberani diyemiyorsunuz, Beyhaki diyemiyorsunuz, daha da yukarı çıktığınızda Deylemi diyemiyorsunuz, Ahmet bin Hanbel diyemiyorsunuz, sonra biraz daha ileri gittiğinizde Muvatta diyemiyorsunuz, Ebu Davud diyemiyorsanız gibi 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 bunları değerlendirdiğinizde, İlk dönem eserlerine ulaşamadığınızda, bu tür eserlerden bahsediyorum. Bu ulaşamadığınızda zaten hadis kritiği içerisinde buna zaten bir soru işareti koyarsınız. Ve bu soru işareti çerçevesinde değerlendirmenizi yaparsınız. Çünkü bir bakıyorsunuz hadis ilk dönem eserlerinin hiçbirinde çıkmıyor. Bir bakıyorsunuz bir başka bir yerde bir anda ortaya çıkmış oluyor. Ve hadis kitaplarından arkadaşlar bir rivayet okumak, bir rivayet getirmek bu dirayet ilmini bilmemekle alakalı bir konudur. Hadis alimleri hadislerini toplarlar arkadaşlar. Yani muhaddistir bunlar. Kimisi hadislerin sonuna isnadı sahihtir der, isnadı zayıftır der. Kimisi sadece toplar arkadaşlar. Dolayısıyla bir değerlendirmeye tabi tutmak zorunda değildir. Yani siz bugün gelip bana Taberi tefsirinden bir şey okuduğunuzda Taberi böyle rivayet etti. Hayır arkadaşlar, Taberi böyle rivayet etti diye bir şey diyemezsiniz. Taberi bunu bu şekilde kayda aldı. Taberi bunu yaparken neden yaptığını bilmezseniz siz bana Taberi'den kaynak getirmeye çalışırsınız. Taberi'den kaynak getirmek kadar da büyük bir gaflete düşmüş olursunuz. Çünkü Taberi mesela kitabını yazarken, tefsirini yazarken, tarihini yazarken adam o günün Google'u olmak için mücadele vermiş. Yani bütün rivayetleri toplamış ve herhangi bir değerlendirmeye tabi tutmamış. Aynı şekilde muhaddisler de bunları yapıyorlar arkadaşlar. Kitaplarında topluyorlar. Biz onlara minnettarız bu nokta itibariyle. Ama kalkıp da sen falan kitapta gördüm, filan kitapta gördüm, herhangi bir dirayete tabi tutmadan sen bununla alakalı olarak bir yorum yaptığın zaman kusura bakma, kendi cehaletini ortaya koymuş oluyorsunuz. Bu konuda inşallah anlaşılmıştır. Bu videoyu yapmamızdaki gayemiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hakkını gözetmek için, ona isnat edilen iftiralardan arındırmak için bu iki videoyu çekmiş olduk. Umarım başka bir videoya da ihtiyacımız kalmaz. Umarım faydalı olmuştur. Umarım uyanmamıza, uyandırmamıza vesile olan bir video olur. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.